Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Celle Celaluhu İsra suresinde e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miracından bahsediyor. İsra suresi Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina İnnehu huves semi'ul basir. Sadakallahu azim. Kulu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren ve oradan da göğe yükselten Allah her şeyden münezzehtir. O çokça işiten ve çokça görendir, bilendir. Bu şekilde e, İsra ve Miraç mucizesinden bahsediyor ayet-i kerime. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, nübüvvetinin Mekke döneminin sonlarına doğru, yani Medine'ye hicretten yaklaşık bir buçuk yıl önce Miraç mucizesi meydana geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sıkıntıda olduğu, Müslümanlara boykotun uygulandığı, Hazreti Hatice validemizi kaybettiği, yine amcası Ebu Talib'i e, kaybettiği, Taif'e gidip e, tebliğ etmek amacıyla e, Taif'e gidip dönüşünde Taiflilerin taşlamasıyla taşlı saldırısına uğradığı, manevi olarak yani bedenen ve ruhen zorluk içerisinde olduğu, sıkıntılar yaşadığı bir dönemde ki buna İslam tarihinde hüzün yılı olarak nitelendiriliyor. Böyle bir yılda Cenab-ı Allah'ın bir anlamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ferahlatmak, ona bir moral, ona bir destek olmak Miraç mucizesini ikram ediyor, ihsan ediyor. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gecede Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da göğe yükseliyor ve bizlere, inananlara üç tane önemli hediye ile geri dönüyor. Bunların ilki Allah'a şirk koşmak hariç bütün günahların bağışlanabileceği müjdesi, yani iman edip mümin olan, şirke düşmeyen bütün müminlerin günahkar da olsa tövbe ettiği takdirde, bağışlanma dilediği takdirde bağışlanacağı, Allah nezdinde af ve mağfiret olacağı müjdesi. Bu çok önemli. Hayatımızın içerisinde hatalarımız var, kusurlarımız var, eksiklerimiz var. Bazen çirkin işler yaptığımız durumlar olabiliyor ama Cenab-ı Allah bize şu mesajı veriyor. Tövbe kapım kıyamete kadar açıktır. Ruh bedenini terk etme safhasına gelinceye kadar sekerat-ı mevt diyoruz. Sekerat-ı mevt oluncaya kadar açıktır tevbe kapısı. Ne zaman tevbe ederseniz, ne zaman bana dönerseniz şüphesiz ki ben çokça bağışlayan, çokça mağfiret edenim diye ifade ediyor. Şirke şöyle kısa bir değinirsek aslında iki çeşit şirk var. Toplum nezdinde bu çok fazla üzerinde konuşulmuyor veya konuşulduğu zaman bir tarafı anlatılıp bir tarafı anlatılmıyor. Bunu da ifade edelim. Bir ibadetlerde şirk, bir de inançta şirk var ki bu ikisini birbirinden ayırt etmek lazım. Çünkü burada konuştuğumuz, yani Miraç gecesi şirk hariç işlenen günahların bağışlanması meselesi inançla ilgili olan şirk. Allah'ın zatıyla ve sıfatlarıyla ilgili başka birilerini bu zatı ve sıfatı özellikleri verdiğimiz takdirde bu küfürdür. Yani Bu şirk Mekke'deki müşriklerle aynı inançsızlık sınıfına girer. Çünkü onlar da diyorlardı ki biz Allah'a inanıyoruz ama üç yüz altmış tane putu da e, onun şerikleri, ortakları olarak kabul ediyoruz diyorlardı. O nedenle inançla ilgili olan şirk kesin ve net Allah'ın zatı alakalı, sıfatlarıyla alakalı başkalarına niteleme. İşte efendim şunlar ölümsüzdür, şunlar işte efendim ezelidir, ebedidir gibi nitelendirmeler bilerek kasten yapıldığı takdirde Cenab-ı Allah'a ortak koşmak, şirk koşmak, inancı kaybetmek anlamına gelir.